Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Airfryer'da güzel bir ekmek yapacağız hep birlikte. İki yumurtam var. Birini içerisine boşaltacağım dostlarım. İkinciyi de daha sonra üzerine sürmek için bir kenara ayırıyorum. Ardından 3 yemek kaşığı toz şeker. Instant maya kullanacağım. Ben 11 gram yazıyor. Yarısını az bir şey geçti. 6 grama yakın kullanıyorum. Onu da içine boşaltacağım. Kalanını başka bir şeye kullanırım ağzını kapatarak inşallah. Ve bir su bardağı ılık sütü içine boşaltarak güzelce karıştırıyorum. Ilık sütle mayam aktifleşsin diye. Kolay ve pratik tariflerimin devamı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum dostlarım. Pürüzsüz oluncaya kadar çırptım. Daha güzel olsun diye. Şimdi ardından 60 gram sıvı yağ, yani yarım bardağı biraz geçik içine boşaltıyorum. Bu şekilde de karıştıralım. Instant mayayla birlikte aktifleşmesini sağlamamız için sütümüzün ılık olması gerekiyor. Ben biraz da tuz atmak istiyorum dostlar. Kaya tuzu. Şöyle bir çay kaşığı kadar. 400 gram un, yani 2 su bardağını biraz geçik, 1 yemek kaşığı kadar geçik. Az çok siz tamamlayabilirsiniz yeterli gelmezse ve yavaş yavaş döküyorum içerisine. Güzelce yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Masama biraz sıvı yağ sıkıyorum. Un farklılık gösteriyor kalite açısından. 2,5 bardağı biraz geçik un ilave ettim hamurumu oluşturmak için. Sizler de kontrollü bir şekilde yumuşak bir hamur yapıncaya kadar ilave edebilirsiniz. Bayağı yumuşak bir hamurum şu an. Sıvı yağla güzelce yoğuracağım. Zeminime biraz sıvı yağ sıkmıştım ve hamurumu toparladım. Çok az da elimi unlayarak gayet rahat toparlanıyor ve çok yumuşak bir hamur gördüğünüz gibi dostlar. Biraz yoğurup 20 dakika kadar dinlendireceğim. Şöyle tekrar kabıma geri alıyorum. Biraz bir iki fıs fıs sıvı yağ sıkıyorum. Ayrıca üzerine de sıkıp Şöyle yaydırıyorum yağı. Üzerini örtüp 20 dakika dinlendireceğim. Evet sevgili dostlarım. Yarım saat kadar tuttum. 15-20 dakika ya da yarım saat tutabilirsiniz. Tercih sizlerin. Gayet güzel kabarmış. Şöyle tezgahımı alacağım. Çok hafif yağlıyorum masamı. Şöyle her tarafını eşitlemeye çalışıyorum dostlar. Ben sadece şöyle 4'e böleceğim. 6'ya da bölebilirsiniz ama airfryer anca 4 tane alır gibi geliyor bana. Çok güzel bir hamur oldu gerçekten. Şimdi ben airfryer'ımı yağlayacağım. Yağlı kağıt da olabilir ama bu şekilde yapmak istiyorum bu sefer. Daha evvel de sizlerle bir sürü menüler yaptık Airfryer'da. Onlara da kanalımda bakabilirsiniz. Çok güzel ve değişik şeyler yaptık. Şöyle güzelce yağlıyorum dostlar. Cidarlarını da. Şimdi böyle 4 parçaya böldüm ben. 2 defa pişirmemek için. Airfryer'ıma yerleştiriyorum sırayla. Tabi biraz da burada bekleyeceğiz. Bir 20 dakika kadar dinlendireceğiz hamurumuzu. Mayalı bir hamur olduğu için. 6 tane de olabilir ama yapış yapış olur. O yüzden 4 tane yapmayı tercih ettim hamurdan. 6 tane de yapabilirsiniz. Tercih sizin tabii ki. Ama genelde airfryer'ların boyutları aşağı yukarı bu kadar oluyor. Çok fazla daha büyüğünün olduğunu sanmıyorum. Benimkisi X large model 7,5 litrelik. Bu şekilde de dinlendireceğim üstünü örterek. Daha sonra yumurta sarısını sürüp airfryer'e koyacağız. Dostlarım, 20 dakika boyunca tuttum. Vlogumun başında bir yumurtayı ayırdığımı söylemiştim. 2 yumurta, birisini hamurun içine, diğerini de üzerine kullanacağımı söylemiştim. Çok az sıvı yağla bunu çırptım. Sıvı yağ parlak yapıyor, yumuşak tutuyor hamuru. Daha uzun sürede dinlendirebilirsiniz ama benim vaktim fazla yok şu an. Airfryer'da başka bir şey daha yapacağım çünkü bundan sonra. O yüzden öncelik buna vermek istedim. Tavuk yapacağım. İncik tavuk. Gerçekten o da çok güzel oluyor dostlar. Fırındaki tatla airfryer'daki tat arasında dağlar gibi fark var. Izgara tadında yapıyor tavuğu. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi üzerine biraz da ben susam serpmek istiyorum dostlar. Şöyle.
Şimdi airfryer'ıma gönderiyorum. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Şimdi servis tabağıma alacağım. 130 derecede, yalnız airfryer'dan airfryer'a değişiyor dostlar, bilginiz olsun. 24 dakika kadar tuttum. Sizler de kendi airfryer'ınızda kontrollü bir şekilde tutarsanız, pişirirseniz çok iyi olur. Hamburger ekmeği gibi çok güzel. Çok basit ve pratik gerçekten. Hazırlaması pratik. Pişirmesi de dediğim gibi 24-25 dakika. Benim markası Airfryer'ımın Luxell'in 7,5 litre X Large modeli. Ama sizlerinki farklı olabilir. O yüzden kendi airfryer'ınızın modeline göre pişirebilirsiniz. Ben 24 dakikada ve 130 derecede yaptım. Yavaş ve ağır pişsin diye. Gayet güzel, yumuşacık. İçi de güzel çekmiş. Eğer bu videomu beğendiyseniz, sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum dostlarım. Şimdi de hazırlamış olduğum sosuyla birlikte inciğimi pişireceğim arkasından airfryer'da ve daha sonra da bunun inşallah videosunu getireceğim sizlere. Tekrar yeni ve farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.